İyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Ee, bir seçime doğru programında daha sizlerle birlikteyiz. Programda genç bir konuğumuz var. Ee, Akçaabat, e, Bağımsız Türkiye Partisi Akçaabat Belediye Başkan Adayı Sayın Samet Ayvaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükürler olsun, iyiyiz. Sizleri sormalı.
Allah sağlık, afiyet versin. Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Sağ olun.
Ee, programda e, değerli izleyicilerimiz Samet Ayvaz'ı e, kısaca tanıyacağız ve e, yerel seçime doğru Akçaabat'la ilgili Sayın Ayvaz neler düşünüyorlar, neler yapmayı planlıyorlar, e, projelerinden ana başlıklar alarak sizleri de sıkmadan e, kısa metrajlı e, bir e, programda birlikte olduk. E, tekrar hoş geldiniz. E, Samet Ayvaz'ı tanıyalım.
Hoş bulduk.
E, belediye başkan adayı oldunuz.
Evet.
E, sizi tanıyalım kısaca.
Samet Ayvaz, e, Akçaabatlı esnaf çocuğu. Akçaabat'ın e, esnaf, esnaflar e, şehrin nabzını tutmayı iyi bilir. Biz esnaf çocuğu olarak memleketimizin nabzını küçük yaştan itibaren tutma fırsatını elde etmiş bir esnaf çocuğuyuz. E, yelkenciyim bu arada. Çocuk yaştan itibaren yelken sporuyla ilgilendim. Denizciliğimiz de var.
Harika.
Trabzonspor Yelken Kulübü kurucu antrenörü olarak ve şu anda e, bugüne dek hizmet sektöründe, kafe restoran sektöründe hem bölgemizde hem Trabzon merkezde e, faaliyet gösterdik. Şimdi İstanbul e, Merter bölgesinde tekstil ihracatıyla ticaretimize devam ediyoruz.
Şu anda e, tekstil ihracatı üzerine imalatınız var ve şey yapıyorsunuz.
Tabii, evet. Evet.
Evet. E, Akçaabat'ta belediye başkanlığı düşündünüz.
Evet.
Yani iş insanısınız. Bu yaşta güzel, işiniz gücünüz güzel gidiyor.
Evet. Evet.
Niye dönüp Akçaabat'ı böyle düşündünüz? Yani e, Akçaabat'ta
İş başa düştü diyebiliriz.
iş başa düştü. Eyvallah.
Evet, iş başa düştü. Ben e, otuz altı yaşındayım. Akçaabat'ı e, bu yaşıma dek e, deneyimleyerek birçok eksiğini yaşadım. Bizim e, gençliğimizde bazı aksaklıklar oldu. Çocuklarımızın gençliğinde, kardeşlerimizin, yeğenlerimizin gençliğine dokunmasın diye Akçaabat'ı bilen biri, nabzını tutan biri olarak Akçaabat'ın aslında kalbine dokunmaya niyetlendik diyebiliriz.
Kalbe dokunmak nedir? O zaman oraya girelim.
Kalbe dokunmak, e, yani bir, her şehrin bir D N A'sı vardır. Bu D N A'ya sahip olmak için içinde haşrolmak lazım. Onunla düşüp kalkmak lazım. Yani düşüp düşüp kalktığımız e, sokaklara, kaldırımlara, ihtiyaçlarının ne olduğunu yerinde deneyimlediğimiz için e, kusursuz bir şekilde en yakın e, takipçisi olarak memleketimize hizmet veren vaktinin geldiğini düşündüğümüz için aday olduk diyebiliriz.
Evet. Yani e, peki bu bağlamda ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani o zaman onu soralım.
Evet.
Akçaabat için neler düşünüyorsunuz?
Akçaabat için öncelikle düşüncemiz şu. E, Başlığa e, çiftçiyi koyabiliriz. Hayvancılığı koyabiliriz. Çünkü e, biz Doğu Karadeniz bölgesinin, e, örnek verecek olursak Rize'nin e, mutfağını, mahsulünü donatan bir e, bahçeyiz. Aslında Doğu Karadeniz bölgesinin bahçesi diyebiliriz. Bunun yanı sıra hayvancılık konusunda da e, devlet genelinde bir e, teşvikte biraz eksiklik söz konusu ama bölgesel olarak belediyemize yük olmayacak şekilde bazı takviyelerle, buna şöyle söyleyebilirim not olarak, e, hayvancılık hususunda e, bir veterinerlik hizmeti belediye bünyesinde e, altmış tane, altmışa yaklaşık bir köyümüz var. Her birinde bir gün görevlendirdiğimiz bir veteriner kapıdaki köpeğine kadar bütün hayvanının eksperini yapıp e, hayvancılığın gözündeki o e, veteriner korkulu rüyasını ortadan kaldırmaya niyetlenerek hayvancılığı gel- geliştirmek istiyoruz.
Yani çiftçi hayvancılığı veteriner yokluğundan ya da hizmetin pahalı olmasından dolayı mı yapmıyor, yapamıyor?
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Bölgeye, bölgeye bir veterineri, ya bu da bir etkendir. Biz belediye olarak hangi yükü sırtına alabilirsek onu gözlemlediğimizde bunu almamız gerektiğini fark ettik. Çünkü veteriner e, belediye için ciddi bir külfet olmamakla birlikte hayvancının çok ciddi korkulu rüyası. Biz e, Fadime anamızdan, Emine teyzemizden bu korkulu rüyayı kaldırarak ikinci, üçüncü hayvanını alma cesaretini ona aşılamak adına e, bir yardımcı olmak istiyoruz. Bir rütüş yapmak istiyoruz hayvancılık.
Hayvancılığı geliştirmek.
Evet.
Evet.
Bunun yanı sıra da e, hali hazırda çiftçimiz var. Çiftçimizde şöyle bir şey var. Dediğim gibi arka bahçesi olduğumuz Doğu Karadeniz bölgesinde. Biz önümüzden geçen e, Doğu Karadeniz bölgesi, Uluslararası Karadeniz sahil yolu diyebiliriz. Bu sahil yolunda e, bugüne dek e, çok güzel restoranlarımızda köfte hizmetimizi verdik. Ama ve lakin biz sadece köfteci değiliz. Vakfıkebir'den geçildiği gibi, ekmek almadan geçildiği gibi Akçaabat'tan da tereyağısı, minzisi, tüm e, köy ürünlerinin mahsulünü pazarlayabilecek olduğumuz A V M tadında nezih, ferah, Karadeniz sahil yoluna cephe, orada şehirler arası trafiğin ürünü rahatlıkla alıp yoluna devam edebilecek olduğu bölgede.
Yani önce hayvancılığı geliştirdikten sonra arkasından bu projeyi hayata geçiriyorsunuz.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Hı hı.
Ee, bu Karadeniz sahil yolundaki bu çiftçimizin ürününü tüketme ihtimali, daha çok tüketme ihtimali bizim e, esnafımızın da çok ilgisini çeker. Çünkü Akçaabat esnafının yüzde seksen müşterisi çiftçidir. Çiftçi banka İ B A N kullanmaz. Keş para kullanır ve çok bereketlidir bizim çiftçimizin parası.
Hı hı.
Şehir dışına da çıkmaz. Şehir içindeki esnafımıza ciddi bir e, ilk etapta e, can suyu olarak dokunabilecek olduğunu bilen bir esnaf çocuğu olarak e, damarlara dokunmaya çalışıyoruz.
Yani e, hayvancılık ve hayvan ürünleri e, alıyorsunuz.
Evet.
Ardından e, tarımda e, tarım ürünlerini alarak e, bunun ticarete yansımasını e, bölgesel çapta e, bir A V M gibi bir e, merkez oluşturarak orada e, pazarlamış olacaksınız.
Kesinlikle. Yani kısa kısa tutmak istiyorum ama şunu da eklesek iyi olur. E, Fisko Birliği herkes bilir.
Hı hı.
Akça Birlik adı altında Akçaabat'ta tüm kadınlarımızın mahsullerini e, ellerinden alıp e, belli bölgelerde bunları imalat hususunda Akça Birlik etiketiyle beraber biz tüm Türkiye'yi aslında pazarlamayı düşünüyoruz. Bu ikinci fazın durumu. Ben şu anda ivedilikle Akçaabat'ın e, can suyuna dokunmak için e, yapılması gerekenleri e, derhal e, söylüyorum ki e, diğerleri zaten bunlar referans olacaktır. Diğerlerinin çok da.
Akça Birlik projesine belediye öncülük edecek o zaman.
Evet. Evet.
Belediye öncülük edecek. Evet. Ee, tarım ve hayvancılıkta aldık.
Evet.
Ee, hayvancılık öncelikli, arkasından e, tarımsal ürünlerin pazarlanması, üretimi ve pazarlanması.
Evet.
Bunun dışında Akçaabat için ne düşünüyoruz? Ee, neler söyleyeceksiniz?
Akçaabat için aslında e, Karadeniz bölgesinde Samsun'dan Rize'ye kadar, Sarp sınır kapısına kadar olan bölgede Trabzon'un lokasyonu e, tam ortada. Rizeli'nin de Sarp sınır kapısındaki insanımızın da Gürcistan'ın da Samsun'un da gelebilecek olduğu bir bölgedeyiz. Bunu bildiğimiz için bunun yanı sıra da Trabzon manzarasını başka hiçbir bölgeden bu kadar eşsiz, Doğu Karadeniz bölgesinde böyle eşsiz bir şehir marka, manzarasının olmadığını da biliyoruz. Ve lokasyonumuz da tüm il ve ilçeleri de orta bölgede olduğu için şehrimizi bu manzarayla bütünleşecek, bütünleşebilecek bir şekilde e, Darıca ve Anda bölgesinde kullanıma çok uygun arazilerimiz var. Bu araziyle e, bu manzarayı da üzerine katarak ciddi bir cazibe merkezi olup öncelikle e, Beşirli'den Yomra'ya sıkışmış Trabzon halkının bir milyona yaklaşan Trabzon nüfusunun Akçaabat'a gelebilmesini ve akabinde bu cazibe merkezinin popülaritesinin artarak il ve ilçelerden e, akınla insanların görmekte çok keyif alacakları bir nokta haline getirdiğimiz anda yatırımcıların Akçaabat'taki bu ciddi pastadan pay alabilmek adına e, çok ciddi yatırımlarla kapımızı çalacak olduğuna inanıyoruz. Ama biz buna öncülük yapacağız belediye olarak.
Bu e, bir anlamda turizm. Değil mi? Turizmin farklı bir versiyonu olarak bunu şey yapıyorsunuz, yorumluyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu aynı zamanda istihdam da sağlayacak.
Kesinlikle. İstihdam hususunda şöyle söyleyeyim. Ee, biz e, turizm, bunun kışı da olacak. Kış konusunda bizim karın eksik, üç ay karın eksik olmadığı yaylalarımız var. Akçaabat'ın çok ciddi yaylaları var. Buna örnek verecek olursak belki üç ay kar olmayabilir ama eşsiz doğa, deniz ve göl manzarasına sahip e, Hidirli bir yaylamız var. Bu yaylayı e, biliyorsunuz uzun zamandır teleferik projesi var.
Evet.
Maalesef yatırımcı bulamıyoruz. Biz de çok şunu çok iyi biliyoruz ki bir yatırımcının e, sermayesini e, amorti edebilecek olduğu bir mevkide yatırımını gerçekleştirir.
Yani
Biz belediye olarak kişilerin e, teleferik gibi ciddi bir yatırıma yatırım yatırım yatırıma e, sermayelerini harcayabilmeleri için onların istemiş oldukları gerek insan sirkülasyonunu başlattıktan sonra e, otopark ve hizmet hususundaki altyapısını tamamladıktan sonra bu eşsiz manzaraya Hidirnebi'ye kadar kalkacak olan, üç fazla kalkacak olan e, bugüne kadar yatırımcı bulamayan teleferik projesinin e, yatırım bulmasına vesile olacağız. Şunun da parantezini çizeyim. Bu e, şu anda Akçaabat'ta konuşulan teleferik projesi de zamanında Bağımsız Türkiye Partisi'nin projesiydi. E, maalesef projeyi aldı arkadaşlar. Helal hoş olsun. Keşke yapsaydılar. Ama bu projeler bu tip yatırımcıların gelebilmesi için belediyenin üstüne düşen altyapıyı yapılması gerektiğini biliyoruz.
Yani siz teleferiği e, ikinci bir etapta Hıdır Nebi'ye çıkarmayı planlıyorsunuz.
Üç faz.
Üç fazla.
İlk faz Orta Mahalle, ikinci faz e, Sivriburun, Akça, Akçaabat Sivriburun, üçüncü faz e, Hidirnebi'dir.
Hı hı. Sivriburun.
Aslında şunu söylüyorum, bu zaten hali hazırda mevcut projesi. Biz bugüne dek memleketimize katkı sağlayacak tüm proje ve planlamaların tamamını kabul ederek üstüne iyileştirip durumu e, memleketimizin lehine çevirmeye çalışıyoruz.
Evet. Ee, Samet Bey, Akçaabat nasıl gidiyor seçim çalışmaları? Yani kamuoyu nasıl? Nelerden şikayetçi insanlar?
İnsanlar aslında e, ben o insanlardan biriyim. Ben o insanların ta kendisiyim. Aslında e, bugüne dek birlikte şikayet ettiğimiz konulara ben artık e, son çare olarak aday olup son vermeye karar verdim. Dediğim gibi biz e, Trabzon'a on iki kilometre olmakla birlikte e, gelmeye, ziyaret etmeye, gezilmeye tenezzül görülmeyen bir bölge, atıl bir bölge olmaya dönüştük. E, çiftçimiz maalesef e, mahsulünü, ürününü pazarlayamadığı için e, küçülmeye gitti. Bu küçülme istihdam ve e, ekonomik refah problemlerine öne çıkardığı için şehrimiz iki bin on sekiz yılından itibaren göç vermeye başladı. Yani üzülerek söylüyorum ki e, Akçaabat'ta hangi kapıyı çalsanız bir evladını e, gurbete yollamış aileye ve anneye denk gelirsiniz.
Öyle. Her yer öyle. Trabzon'un her yeri öyle.
Tabii biz, biz Akçaabat'ta tüm dostlarımı, benimle yaştaş, bütün arkadaşlarım, benden küçük, benden büyük, biz Akçaabat'ın gerekli istihdamı sağlayabilecek olduğuna inanıyoruz. Ciddi potansiyeli olduğuna inanıyoruz. Bu potansiyelin geri gelebilmesi için elimden gelen adaylıktı. Ben bu adaylığı e, tüm dostlarımız ve kardeşlerimiz, geleceğe bakacak, umutla bakacak kardeşlerimiz, çocuklarımız için e, adım attım. Umarım e, memleketim için en hayırlısı olur. E, bu şekilde yani ben çok heyecanlıyım, onu söyleyebilirim.
Evet.
Yani bugüne dek e, şöyle söyleyeyim, ben seçimi kazanmayacağım, Akçaabat kazanacak diye düşünüyorum.
Seçimi kazanacağınıza inanıyorsunuz yani. Eyvallah. Peki. Ee, ümit ediyor e, ve başarılar diliyoruz. Son olarak ilave etmek istediğiniz bir şey varsa onu alalım. Buyurun.
Son olarak Beni e, bir belediye başkanından ziyade bir kardeş, bir evlatları olarak görür ve söylediklerimi ciddi anlamda dikkate alır, içtenlikle kabul ederseler onların evlatlarına, evlatlarının geleceklerine dokunmak adına bir adaylık söz konusu olduğunu hissedeceklerdir. Eğer bu histe, bu konuştuk, konuştuklarımda fikirde birsek otuz bir Mart'a dek e, beni ağızlarından düşürmeyip desteklerini esirgemesinler lütfen rica ediyorum. Onlar için bu adaylığım. E, ben memleketime sahip çıktım. Onlar da bana sahip çıkarsa hepimiz çok mutlu oluruz. Biz e, abad olmaya değil, abad etmeye geliyoruz inşallah.
Eyvallah. Evet, değerli Günebakış izleyicileri, e, Sayın Samet Ayvaz, e, Bağımsız Türkiye Partisi e, Akçaabat Belediye Başkan Adayı, e, genç bir arkadaşımız, heyecanlı e, ve hakikaten ilçesine hizmet için e, yola çıktı. E, kısa e, olarak biz projelerini birkaç bölüm halinde e, aldık. Mutlaka daha geniş çaplı e, yapacakları vardır. E, o belki uzun metrajlı bir değerlendirmede ele alınabilir. E, bir başka programda buluşmak ümidiyle kendilerine başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
E, ve e, hoşça kalın efendim.